Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Abne Va ve Çayşin Turam çiftinden yepyeni muhteşem bir ayna pozu geldi çiftim bu yeni görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladığım çiftimize dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.